Ey kendine düşman olan yabancı! Tüm günahlardan arınıp gelmiştim sana. Uzaklardan tanıdı yüreğim seni. Öyle bilindik bir sevda değildi benimki. Üzerime dökülen aşk şarabıydın. Kanımla boyadın beni. Ruhumu kirli bir çarşaf gibi topladım. Senden çekilip gitme vakti şimdi. Ey kendine düşman olan yabancı! Gül ser yollarıma, ben ölüyorum. Sevdanın heybetiydi yüreğimi kaplayan. Öyle saf, öyle derin, öyle büyük bir umman. Ben kalbime küs, kaderiyle barışmayan. Dağınıktım, geldin toparlandım. Gittin hırpalandım. Kavgana bulaştırma beni sevdiğim. Ben sandığın kadar güçlü değilim. Ey kendine düşman olan yabancı! Huzuru ser ayaklarına. Ben gidiyorum. Kainatın efendisi sanma kendini. Kalbime gireli kendinle kavgan bitti mi? Kiracısıyız biz bu hayatın, kirasını acıyla ödedim. Şimdi helalleşme zamanı. Kendimle, seninle ama, ama en çok kalbimle. Sen yarım kalan bir sevdanın başrolü. Ey kendine düşman olan yabancı! Aşk ser yollarıma, ben bitiyorum. Mum ettim ben, seni içime gömdüm. İçimi yakan mumdun, yaktın ve söndün. Seyrettim cümle alemi, kendime döndüm. Zevki sefada geçmedi inan bu ömrüm. Şimdi dökülüyorum yollarına, ruhum kan revan. Izdırapla perçinliyorum geçmişimi. Har ateşlere atıyorum kendimi. Ey kendine düşman olan yabancı! Sen kal yuvanda, ben, ben gidiyorum.
Sen derin bir okyanus, ben okyanusunda girdabına takılan bir deniz kızı. Bir olta, bir ağ misali sarılmıştın solungaçlarıma. Boğazımda yumru yumru bir sevda, yüreğimde buruk bir hasret. Dilime dökülemeyen acılar damlıyor gözlerime. Kezzap gibi gözlerimden süzülüp yüreğimi yakıyor. Ey kendine düşman olan yabancı! Sen gül aşk ile, ben ölüyorum. Kendimle yetinemeyen biriyim işte. Şeytanla ortak, kaderime kurban olmuşum. Gülmeyen şu bahtıma aşk diye ektiğim, yalnızlığın içinde değil, kalabalıkta sevdiğim. Yüreğinde bir yabancıyla nereye gidersin? Sil baştan yazardık bu kaderi eğer isteseydin. Bu zalim kaderime neden eşlik edersin? Hani, hani hep derdin ya, sen benim hiçbir şeyimsin. Bak, bak işte artık hiçbir şeyimsin. Ey kendine düşman olan yabancı! Hadi, hadi tut beni. Bak, bak gidiyorum, gidiyorum.